Yolcu kabininde normallikten krize geçiş hızlı ve korkutucuydu. Motorların güçlü kükremesinin durması ilk işaretti. Bu bir patlama ya da şiddetli bir titreme değildi. Tanıdık uğultunun yerini alan sinir bozucu, doğal olmayan bir sessizlikti. Yolcular tedirgin bakışlar alışverişinde bulundular. Fısıltılar kabinde yankılandı. Saat 6:31'de durum açıkça, inkar edilemez bir şekilde netleşti. Sarı oksijen maskeleri aniden kabinin her yerindeki üst bölmelerden düştü ve iğrenç meyveler gibi sallandı. Birçok yolcu için bu, felaketin nihai simgesiydi. Hava inceldi, soğudu. Aşırı tehlikelerinin çiğ, içgüdüsel gerçekliği herkesin üzerine çöktü. Acil durumlar için eğitilmiş, ancak muhtemelen bu büyüklükte bir acil durum hayal etmemiş olan 13 uçuş görevlisi harekete geçti. Çarpışmaya hazır olun. Güvenlik briefinglerinden ürpertici derecede tanıdık gelen bu sözler, şimdi anında korkutucu bir ağırlık taşıyordu.